Nevresim takımlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Butterfly nevresim takımımız. Ürünümüzü yakından inceleyelim. Evet, Butterfly nevresim takımımız adından da anlaşılacağı gibi özdeşleşmiş kelebek e, görsellerinin, motiflerinin yer aldığı hem de kabartmalı şekilde yer aldığı gerçekten çok güzel, sevimli, harika bir ürün. Aynı zamanda çiçeklerin e, ve yaprakların da nakışla işlendiği gösterişli bir ürün. dört adet yastık kılıfım var elli yetmiş santim ebatlarında. iki tane yastığımın üzerinde yine bu gördüğünüz harika hem kelebek hem de çiçek motiflerinin nakışlandığı detaylar yer alıyor. Bir adet çarşafım var iki yüz iki yüz yirmi santim ebatlarında, yine aynı tonlarda. Nevresimin ebatları ise iki yüz yirmiye iki yüz kırk santim ebatlarında Butterfly nevresim takımımız. Evet, ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Ayrıca tüm ürünlerimizle alakalı videoları YouTube'dan takip edebilirsiniz.